Dün akşam inanılmaz güzel bir gün batımı vardı. Evin birçok şeyini bitirdik. Bugün çatısını yapacağız ama dünkü gün batımı muhteşemdi. Arabadaydık. Geri giderken böyle çok sallanınca güzel çıkmadı, gün batımını çekemedik ama yani dünya sahilde ya dağın başında olup o gün batımını izlemek vardı. Eve gittik, saat 8.30-9'du yani eve doğru giderken bir telefon, bizim Cibi çakılmış arabayla <laughs> Kumtepe'lerden. Cibi'ye yardıma gittik akşam. Sabah da birazcık geç uyandık. 6.30-7'de çıkmamız lazımdı yola. Ben 6.30'da uyandım. 7'de anca yataktan <laughs> çıktım. Birazcık tembellik üstümüzde. Ama hazırız. Herhalde bugün evi bitireceğiz. Bakalım yetiştirebilecek miyiz bugüne. Ayrıca bugün meteoroloji gene uyarı veriyor. Telefonda da uyarı çıktı. 40 dereceyi görecek hava, öyle yazıyor. Herhalde yanacağız gene bugün. <laughs> Umarım yanmadan, çok kızarmadan, muhteşem amele yanım soyulmadan. Şöyle süper bir yandım, bilmiyorum gözüküyor mu, gözükmez.
Gözükmez. Çok gölge güneş var.
İnanılmaz bir yandım. Süper mutluyum çünkü bronzlaşıyorum. <laughs>
Ben şimdi Süleyman bir şey diyeyim, peşin peşin pazarlık yapalım. Şimdi Melis Hanım bu YouTube kalıyor ya, çekiyor.
Ha, evet.
Sen bizi orada dışarıya çıkar atarsan,
Atmam atmam, rahat ol.
silersen var ya, sonra izlerken ben de beğenmiyorum derim.
Çekin çek.
Tamam mı? Süleyman bana yanlış yaptı.
Arkadaşlar bakın, ahşap işiniz varsa, marangozluk işiniz varsa Antalya bölgesinde sürekli Ali abim buluyorsunuz. Süleyman'ın tek marangozu zaten. Ben kefilim yapacağı işi.
Teşekkür ederim Süleyman Bey.
Reklamlar.
Reklamlar. Reklamlar da çıkıyor.
Pencerelerin çerçevesi
Hı?
böyle.
İyi misin?
Arkamda Yusuf Usta ile Ali Usta çatının son kısmını hazırlıyorlar. Şöyle.
Daha çok çok. <laughs>
Daha çok kaç saatte biter işimiz?
Akşama.
<laughs>
<laughs> Ver bana aç şunu. Ben gene ver.
Ben gene arkadaşlar bu tahtayı sıkıştırmak için kullanılıyor. Tam burada usta çırak ilişkisi var. Ali Usta bizi devamlı fırçalıyor.
Çırağı fırçalamazsan çırak adam olmaz.
<laughs> Eski çıraklardan kalmadı değil mi?
Çıkar şunu. Evet, aynen.
Dur Ali abi daha söyle, çırak ne istiyor?
Çalışmadan motor istiyor. Eskiden biz 7 sene çalışırdık. 7 senede kalfa olurduk. 7 yıl çıraklık yapardık. Usta bize der ki oğlum önce yiyeceğin ekmeği bir kazan derdi. 7 sene biz çıraklık yapardık. Benim oğlan daha çıraklık yapmadan motor istiyor. Ben bu işten nasıl çıkacağım ya?
Dur bakalım. Ali Bey ne diyorsunuz bu işe?
Vallahi annemin karnından doğduğumdan beri çalışıyorum yanında, artık alsın motoru.
<laughs>
Haklı bir sebebim var.
<laughs> Ya ben buna ne yapayım? Bu en ufak bir sıkıştırmamda zavadanak gidiyor. Kaçıyor ya. Ben bu zavadanakla nasıl kurtulacağım bilmiyorum. <laughs> Ya yani bizim meşhur zavadanak hesabi, benim oğlan da zavadanak kaçıyor.
Kaçıyor, affetmiyor da.
Yani arkasından tutmak biraz zor olacak herhalde.
<laughs>
Ya biz buna motor alacağız herhalde. Başka çaresi yok.
Yok.
Ben yolu yok.
Çatırganın diyorum. Çatının omurgasını atıyoruz. Bir 50 derece var herhalde dışarısı. Hepimiz yandık.
Öyle mi? Dök dök. Kablo şey olmuş abi ya. Kablolar.
İyi yetiştik ama. Erimiş mi?
Dışından kablo mu, içinden kablo mu?
Oo.
İçi yanmış herhalde komple.
Komple yanmış içi ya. Tüh. Niye öyle oldu, böyle oldu?
Kablo
Eskidi herhalde biraz makine.
Ya zaten çalışmasında bir sabahtan kır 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 kır. Orada bir şey anormallik vardı.
Neyse iyi patlamadı.
Jeneratör yandı az önce arkadaşlar. Hava da sıcak tabi. Jeneratör değiştirmeye gidiyoruz. Vakit kaybı ama yapacak bir şey yok. Kimseye bir şey olmadı. Önemli olan o. Pilimiz de bitiyor kameranın. Umarım günü kalan <laughs> geri kalan çekebilirim. Ali Usta karpuzu yardı bizim için. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Biz karpuz yemeye başladık ama ateş gibi. Yusuf abi bir taktik önerdi. Şimdi anlatacak taktiğini.
Karpuzu oraya bak, güneşe koyduk.
Çekil bir bakayım Melis Hanım.
Güneşe koyduk. Şimdi karpuz güneşte soğuyacak.
Orada. Diyor ki 15 dakika güneşte bırakırsanız karpuzu
15-20 dakika güneşte bekleyecek işte, karpuz soğuyacak.
buz gibi olacak. İddiaya girdik. Eğer Yusuf abim kazanırsa ben ona bir karpuz ısmarlayacağım. Ben kazanırsam o bana iki karpuz ısmarlayacak.
<laughs> Hadi öyle olsun.
15 dakika sonra görüşürüz. Karpuz geldi arkadaşlar. 15 dakika güneşin altında bekliyordu.
Bak.
Dur, Ali abi şunu bir kessene bir deneyim.
Hayır şu soğumuş.
Soğumuş soğumuş harbiden. Yediğimizden daha soğuk.
Soğumuş abi.
I will try it. Karpuzu 15 dakika güneşin altından bekledikten sonra soğumuş. Yusuf abime bir karpuz borcum var.
Nasıl biliyorsun bunu?
Ya şimdi bunu biz eniştem biz eskiden onun karpuzu çocukken karpuza giderdik ya.
Eski karpuzculardan kim kaldı ya?
Yani laylon laylon karpuz toplarlardı. Karpuz ekerdi. Biz bir arıyorduk karpuz yiyeceğiz. Ateş gibi yenmezdi. Bize dedilerdi güneş açıyor, güneşte dursun soğur dediler. Biz karpuz toplasalar öyle dururdu.
Karpuz topladıktan sonra güneşten var yerdik.
Kaç yılıydı bu Yusuf abi?
Oo, belki 25 yıl olmuştur. Belki daha fazla. Çünkü 13-14 yaşındayız biz.
Nasıl oluyor bu?
Eski karpuzlardan kaldı mı?
Ya şimdi şu kabuktan
Nasıl güneşte ısınmıyor da soğuyor?
Eski insanlardan bile kalmadı diyorsun.
içeri hava almıyor ya.
Her şey değişti.
Benim mantığım o yatıyor.
Ne?
Bunu kesince bu her tarafı hava alıyor. Serinliyor yani. Anlatabildim mi?
Hmm.
Ama şundan dışarıdan hava almıyor.
Hmm.
Almadığı içerisi sıcak kalıyor.
Tabii pişiyor kazan şey tencere gibi.
Suikast düzenleyecek bu sana bak.
Ali Usta'yı emekli yaptık. Baktık bugün çok yoruldu, bütün işi ben yüklendim. Şu deliği açmasam bu iş olmazdı değil mi Ali Usta?
Evet, aynen.
Showtime. Of, çok yakışıklı çıktın abi ha. Acayip karizmatik çıkıyorsun buradan böyle.
Abi zaten karizmatik.
Gerçekten söylüyorum bak.
İyi tamam oğlum ya. Sen de yukarı atalım mı Ali abi? Neredeyse bitti artık. Bu aranın tahtasını almadım. Balkonun. Ona çok pişmanım çünkü tahta fiyatları yükseldi gitti. Onu da artık bu hafta bir şey daha da yükselmeden alacağım. Altından daha değerli oldu tahta. Şu üstteki OCB'ler 80 liraydı, şimdi 260 lira. Arada 1,5 ay yok yani. Akana bölgelerde yatıyor. Oy benim kuzum. Buraya soğuk su verdik ona, onu içti şimdi. Birazdan annesinin yanına içeri girip uzanır.
Ne? Aç oğlum ya.
01 falan var. Onu da açayım mı?
Boncuk. Boncuk. Boncuk.
Üst çatının zaten üst çatı üstü olur. Ekstra membranını attık sayılır. Şimdi hep videoda ben böyle başkalarının çalışırken Yusuf Usta'yı, Alişan evet Ali Usta'yı çalışırken çekiyorum. Kendim hep gevezelik yapıyorum. Aslında ben de çalışıyorum ama hava çok sıcak olduğu için Melis kamerayı çekemediği için böyle bir ortam oldu. Sanki ben çalışmıyormuşum, her işi onlara yüklüyormuşum ama halbuki öyle değil. Eski videolarımı bilen, izleyen arkadaşlar bilir. Ben her işin içindeyim. Ama bugün veyahut da bu video hava çok sıcak olduğu için böyle oldu. Arka sesle artık Melis de yok bugün çünkü çok sıcak. Yani idare edeceğiniz. Yoksa normalde her işin içindeyim. <laughs> Onu bir dipnot olarak geçmek istedim. Arkadaşlar jeneratör kiralamıştık. Tarlada çalışırken iki tane matkabı çalıştırırken 8K'lık jeneratör alev aldı. Söndürdük. Hiçbir şey yok. Öndeki girişteki o prizdeki kablolar yanmıştı. Neyse kiraladığımız yer jeneratör tamir, tadilat, kiralama ve satılık yapan bir yer. Neyse götürdüm geriye de dayıya jeneratörü. Değiştirdik. Şimdi bana bir masraf çıkarmış, 250 lira sen ödeyeceksin. Hem kendi tamirat tadilat yaptı hem de başkasına yaptırdım diyor. Hem de benden 250 lira para istiyor. Dayı dedim senden kiraladığım mal bir de ayrıca şey varmış. Motoru bozukmuş. Motorunu da ben bozmuşum. Sadece bir kolu çekerek yani motoru çalıştırarak nasıl bozduysam motoru ben de anlamadım ki yıllardır deniz motoru yani teknede veya da başka türlü jeneratör zaten kullanıyorum. Yani bozacak bir şey yok yani kolu çekmeyle bozulacaksa o zaman ben bozdum. Bunun tartışmasını yaşadık. Beni 250 lira için mahkemeye vereceğini söyledi. Olay aslında o değil. Genç buldu bizi. Bunları ben tokatlarım, sömürürüm hesabı. Bizi yalamaya çalıştı ama olmadı tabii. Dayının morali bozuk ama bizim de moralimiz bozuldu. Çünkü yani böyle bir şeye gerek yoktu. Bakalım ne olacak. Bayramdan sonra bizi avukata verecekmiş. <laughs> O bizi avukata versin, biz ona avukata verelim. Bana bozuk makine verdiğini kendi söyledi. Benim hayatımı tehlikeye attı. Çalışanların hayatını tehlikeye attı. Ali Usta'nın, Yusuf Usta'nın. Benzinli jeneratör da yanıp komple tarlayı da yakabilirdi. Diğerlerinin tarlasını da yakabilirdik. <laughs> Olayı daha büyük dramatik hale getirebilirim. <laughs> Ne diyorsun Melis? Sen çok gerginsin çünkü.
Hiçbir şey söylemek istemiyorum Süleyman.
Melis gene morali bozuldu. Niye insanlar böyle diyor, üçkağıtçı diyor ama yapacak bir şey yok. Yaşadığımız ülkede maalesef bazı insanlar böyle.